Dün akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A Milli Basketbol takımımızı on iki dev adamı kabul ettiğinin fotoğraflarını sizlerle paylaşmıştık. E, sonrasında zaten görüntüler de oradaki konuşmalarda e, elimize ulaştı. Yeni bir habere dönüştü. Bakalım efendim.
Dedi ne haber?
İyiyim, nasılsınız?
Ne var ne yok?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Olacak.
Olacak olacak inşallah.
Dillere destan bir mücadele verdiler. Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya kazandılar. on iki dev adam tüm Türkiye'ye büyük bir gurur yaşattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da milli takımı külliyede kabul etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, burada huzurlarınızda keşke altın madalyayla oturabilseydik.
Kabulde Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, AK Parti İzmir Milletvekili ve eski Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu da yer aldı.
Bugün de inanın sizler gibi günümüzde de yanımızda olan bir liderimize Sayın Cumhurbaşkanım, on iki dev adam sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Sizlerin bize verdiği destek, güç bizim bu işleri inanın daha kolay yapmamıza vesilesidir.
Her geçen gün milletimizi sevindirdiler. Ekranların başına topladılar. Spora olan ilgiyi artırdılar. Türk basketbolu için önemli bir zaferdi.
A Milli Takım Antrenörü Ergin Ataman elde edilen başarının ardından Avrupa basketbol kamuoyunun Türk milli takımının gücünü kabul ettiğini söyledi.
Son saniyeye kadar kaybedeceğimizi düşünmediğim bir maçtı ama bu seferlik o kupa gitti ama on iki dev adam yeniden döndü. Bütün Türkiye bağrına bastı. Sizlerin de sayesinde Türkiye'de birçok şehirde, birçok meydanlarda, dev ekranlarda vatandaşlarımız hep birlikte, birlik halinde bu maçları izlediler. Ve tabii ki Avrupa basketbol kamuoyu da artık Türk milli takımının varlığını, gücünü kabul etmiş durumda.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on iki dev adamı gösterdikleri mücadeleden dolayı tebrik etti.
Finalden sonraki gözyaşlarınızı unutmuyorum, unutamıyorum. Ama şunu bilesiniz ki inşallah bu gözyaşları geleceğe atılan adımlardır ve onun da neticesini inşallah alacağız diye inanıyorum. Son üç dakikada kaçırdığımız böyle bir şampiyonluk için ümitsiz değiliz. İnşallah bunu bıraktığımız yerden alacağımıza ben inanıyorum.
Milli takım kaptanı Cedi Osman gelecek seneler için altın madalya sözü verdi.
Çok iyi bir jenerasyonumuz var. Ee, her sene umuyorum ki daha da iyi olacağız ve e, Sayın Ergin abinin de dediği gibi e, kazanamadığımız altın madalyayı umarım ilerideki senelerde e, ülkemizi gururlandırarak e, milletimize getireceğiz.
Öte yandan kabulde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la milli basketbolcu Adem Bona arasında geçen diyalog dikkat çekti. Adem Bona'nın Türkçe konuşması üzerine Erdoğan, Türkçeyi kaptı dedi.
Adem. He. How are you? Good. Oo bak. Türkçeyi de kaptı.
Gerçekten çok mücadele ettiler. Maçları takip edenler sadece final maçı değil, final maçı da öyleydi zaten. Gerçekten Türk basketbolunun dünyanın da en iyilerinden biri olduğunu Avrupa'nın o şampiyonasında son maça kadar gösterdikleri son maçla dahil performanslarıyla anlatmış oldular. Şimdi Dünya Kupası'nda artık tabii ki onlardan şampiyonluk bekleyeceğiz. Ama ikinciliğe bu kadar çok üzülebilmek, birinci olmaya, şampiyon olmaya bu kadar çok yaklaşmak da olabiliyor. Ben bir kez daha kendi adıma teşekkür edeyim on iki dev adama ve dünyanın en iyi ikinci voleybol takımı olan bizi yine final maçında son anda aslında e, şampiyonluktan, şampiyonluk sevincinden bir anlamda karşı takımın biraz daha başarısıyla geri bırakmış olan e, Filenin Sultanları A Milli Kadın Voleybol takımımız. Onlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından külliyede ağırlandılar. Onların ziyaretine bakalım şimdi.
Tebrikler.
Enhorabuena.
Gerçekten bütün ailece
Realmente toda nuestra familia
onun kütörlüğünü hayranlıkla seyrettik.
hemos visto.
Tüm takım oyuncularıyla tek tek tokalaştı, hepsine Türkiye'ye yaşattıkları gurur için teşekkür etti. A Milli Kadın Voleybol takımının kaptanı Eda Erdem Dündar, Cumhurbaşkanı'na elli üç numaralı forma ve final maçında kendi giydiği formasını hediye etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizin huzurunuzda böyle önemli bir başarıyı kutlamak için burada bulunmak benim için de çok gurur verici gerçekten. Umuyorum ki seneye de ev sahipliği yapacağımız Avrupa Şampiyonası'ndan sonra altın madalyalar boynumuzda buraya gelip sizin huzurunuzda tekrar kutlamayı gerçekleştiririz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bangkok'ta iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanan A Milli Kadın Voleybol takımını kabul etti. Kabulde Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak ve Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ da yer aldı.
Devletimizin spora desteği, teşvik ediciliği sadece hani biz sporcular için değil, aynı zamanda nasıl söyleyeyim, hem sağlıklı ve özgüvenli bireyler yetiştirmemiz için çok değerli. Bizler milli sporcular olarak Yeni nesile en iyi şekilde örnek olabilmek için, bayrağımızı en yukarıya da taşıyabilmek için büyük bir özveriyle mücadelemize devam edeceğiz.
Milli sporcular konuşmalarında Cumhurbaşkanı'na verdikleri destekten dolayı teşekkür etti. Filenin sultanları Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türkiye'nin ev sahipliğinde önümüzdeki yıl düzenlenecek Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda da aynı başarıyı devam ettirme sözü verdi.
Yani Türkiye'de yapılacak olan bu finalde herhalde burada tereddütsüz inşallah şampiyon olacağız.
Şampiyon olacağız, evet.
Ya da
Sayın Cumhurbaşkanım, çok istiyoruz inanın. İnşallah diyorum.
Önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var ve hedefimiz orada tabii ki de altın madalyayı ülkemize getirebilmek.
Ülkemizde bu sefer e, İstiklal Marşı'nı okutmak istiyoruz. Zaferi kazandıktan sonra Avrupa Şampiyonası'nda.
Ankara'ya giden A Milli Kadın Voleybol takımının bir diğer adresi de Türkiye Voleybol Federasyonu'nun merkez binası oldu. Sporcular için coşkulu bir karşılama töreni düzenlendi. Gençlerin milli sporculara ilgisi yoğundu.